Şunun biletini kessene benim üstümden çıksın en azından.
Az benim kimse biletimi kesmesin.
Alo. Ya boş koy, tamam ben seni arayacağım birazdan. Tamam hadi. Gerizekalı. Kaldır o videoları da. Güle güle. Güle güle. Ne kurgusu oğlum, bitti. Ba- bana vuracak. Eli titriyor titriyor, elini kaldırıyor bana. Hayırdır lan? Vursana, vursaydı ya bak ne yapıyordum bu sefer vursaydı. Elini kaldırıyor, hayırdır? Ha? Güle güle canım. Onu destekleyen de oraya. Hadi yallah. Tamam mı? Bana öyle artistlik yapmasın ha benim evimde. Burası benim evim. Tamam mı? Buraya gelen değişiyor zaten, ben anlamadım. Artistlik yapmasın kimse. İki kuruş gördükten sonra götü başı oynamasın kimsenin. Tamam mı? Haddini bilecek herkes. Herkes haddini bilecek. Allah aşkına kızlar gelin diyorum. O, gel diyorum oturalım falan. Yayın, yayın yapacakmış. Yayın yapıyor, bana bir faydası yok ha. Kendine yapıyor yani, tamam buradakiler. Anladınız mı? Herkes işine baksın. Kimse, kimse benim düşündüğümü düşünmüyor. İşinize bakın, tamam mı? Ben kimin ne yapmaya çalıştığını anlayan bir insanım. Gerizekalı değilim ben. Tamam mı? Benim üstümden kimse şey yapmasın yani.
Tamam mı? Ben ben salak bir kadın değilim ha. Ben yaşıyorum bu evde. Siz bir bok bilmeden yorum yapmayın orada. Ha, değişti yani. Anlatabiliyor muyum? İstemiyorum ben. Sevgili mevgili. İstemiyorum, vazgeçtim. Çok bile dayandı diyenler pa- paşa burada. Çok bile dayandı diyenler gidip evlerine alabilirler, verebilirler. Tamam mı? Canım benim. Nezir teşekkürler Nezir. Beni ilgilendirmiyor. Oh be, kafam rahatladı lan. Erke başlarım erkeğine lan. Yeter lan. Yeter ha. Vallahi yeter lan. Bunalıma girdim ha. Yeter. Yeter lan. Hem ben, ben burada kazanıyorum. Kimsenin bana bir desteği yok. Bir şey yanlış anlamıyor. Ona gelen hediyelerin bir, bir kuruşunu bana bir şey yapmamış yani ha. Anlatabiliyor muyum? O çok kendini düşünen bir insan. Ben sonra fark ettim. Boş verin siz. İşine baksın. Bir şey konuşmak da istemiyorum. Siz de yorum yapmayın. Bana da yorum yaptırmayın yani. Ben kurnazlık, ben, ben sokakta büyümüşüm oğlum. Ben sokakta büyümüşüm. Kimin ne kurnazlık yaptığını çok iyi anlayabilecek bir kapasiteye sahibim yani. E ben seviyorum diye mal mal hareketler yapıyorum diye beni gerizekalı falan mı zannediyorlar insanlar? Ben anlamadım. Ha? Nezer teşekkürler. İstemiyorum. Tek başıma olacağım. İstemiyorum aşk kuşlarım. İstemiyorum. Yok yanlış e, yanlış yapıyorlar. Anladınız mı? Yanlış yapıyorlar yani. Hadi girmeyeceğim de TikTok'a senden ayrılınca. Hadi girmesin de göreyim. Hadi o kadar delikanlı ya. Açmasın yayın da göreyim hadi. Hadi delikanlılığını gö- göstersin hadi bakayım. Nezer teşekkürler Nezer. Güle güle. Ben kimin ne, ne yaptığını çok iyi biliyorum, merak etmeyin. Gitti evet, gitti bitti. Bitti buraya kadar. Buraya kadar sezon, e, sezon finali değil, komple yaz tatili bitti. Komple final canım. Nezer teşekkürler.
Ben niye mal gibi bilet iptal ettirdim ki? Üzülüyor diye iptal ettirdim. Gerizekalı gibi. Başlarım onun yayınına da şeyine de ha. Burası kahvehane değil kızlar. Burası kahvehane değil. Burası ev canım. Burası aile evi. Aile. Aile evi burası. Siz ne kadar kabul etmek istemeseniz de aile evi canım burası. Bak alerjim tutmuş, yüzüm şişmiş gene, tamam mı? Beni sinirlendirmeyin. Evet aile canım, aile. Tekile şunları engellesene. Hadi naş, hadi hadi. Hadi, hadi naş canım, naş naş naş. Hadi naş, ooo, hadi naş kudurun. Kudurun, kudurun. Hadi güle güle. Evet aile evi canım, sizin gibi eskort evi değil, tamam mı? Eskort evi değil, siz eskort olduğunuz için iyi, iyi bilirsiniz. Anladınız? Hadi naş. Hadi canım benim. Tamam, böyle öküz gibi kimse anıramaz burada. Anırırsa öyle ağzına tıkarım o lafı. Tamam mı? Ondan sonra buradan yol alır gider. Tamam mı? Serap teşekkür ederim. Serap ne yapıyorsun kız? Öyle öküz gibi kimse burada anıramaz. Anıttırmam yani. Bıktım ya. Ne kadar sorumlu bir çocuk ya. Üf. Üf. Rahatladım. Of. Oh be. Ay tek olmak ne kadar güzel evde. Üf. İstemiyorum. İstemiyorum yok. Serap aşkım. Ne yapıyorsun kız? Vallahi kız bu ne kız? Bu ne kız? Şeye kabadayılık yapıyorlar bana. Sahte kabadayılar. Hayırdır lan? Değiştir adını, ne bileyim ne olacak adın. Aç kabadayılar. Aç kabadayılık yapmasın kimse bana. Ya Lia aşkım kurban olurum sana. Yeter ha. Ben tek başımayım kızım. Yapamıyorum lan. Yapamıyorum oğlum. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Önce bakıyorum. Gayet dört dörtlük düzgün. E bunlar sonra bozuluyorlar. Bu canlı yayında ne giriyorsa ben anlamadım. Bu TikTok'ta ne varsa bozuluyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? Başımda sürekli bir sahte kabadayı yani. Hayırdır?
Sen beni yönetemezsin. Beni kimse yönetemez lan. Parayı ben kazanıyorum. Parayı ben kazanıyorsam kimse beni yönetemez. Parayı siz kazanacaksınız, hadi yöneteceksiniz beni. Tamam mı? Parayı ben kazanıyorsam kimse beni yönetemez. Tamam mı? Öyle canım benim. Erkek gibi kadınım lan ben. Erkek gibi kadınım. İster kabullenin ister kabullenmeyin. Tamam mı? Burama kadar geldi artık. Yeter lan. Ya gitme tekile başımdan ya. Aç kabadayılık yapmasın kimse bana, tamam mı? Elini kaldırdı, bana vuracaktı. Vursaydı bak ona, onun başına neler geliyordu. Bak vursaydı, keşke vursaydı bir tane. Bir tane daha dosya yapardım, ona da yapardım bir tane daha dosya.